Sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz ve takım arkadaşlarınızı nasıl kolayca diriltebileceğinizi göstereceğim. Şimdi ilk tur mesela şurada. Nasıl? Crack. Şimdi crack. Allah, eğimim kaydı, eğimim kaydı. Ha, bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi Thanos şu anda taşıyor. Yani ilk başta ya yine pingim çıktı. Yayın açınca niyeyse çok pingim çıkıyor. Bu nasıl bir ping ya? Geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Ya geçmek istiyorum. Teşekkür ederim. 66 66 crack mi? Ben mavi M4'ten 66 var. Sen bina değilsin. Yeter yeter yeter. Kes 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 kes. Ateş kes, ateş kes molası. 3 kişi nak. Hayır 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 hayır. Hayır, 3 kişi naklamıştım. Bitirin beni, hadi bitirin. Ateş kes molası. Beni bir ateşleyin de. Çok ateşliyim çünkü. <laughs> Neyse arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı falan unutmayın. Arkadaşlar şu anda ben bu görevleri yapıyorum. Yani bunu diyeceğim. Hayır! Zaten girişte muhtemelen söylemişimdir. %50 falan. Arkadaşlar bu arada size videonun sonlarına doğru aim assist yapmayı öğreteceğim. Yani kapatmayı öğreteceğim. Ama bilgisayarlar için de açmayı öğreteceğim. Nak. Direkt bitir direkt. Şıldı crack. Şu an ben eğimsiz halimde. Nak. Tamam abi. Tamam o zaman. Hayır. Aim assistsiz halim şu an. Ama adamlar <laughs> 5-6 kişi tarıyorlar ya. İnanılmaz. Bitir. Bak emoji yapma. İfadeni kullanma. İfadeyi gösteririm şimdi ben sana. Ya elim tutuşu çarpıp duruyor.
Aa, teşekkür ederim. Ama ölmek daha razıydı. Bu arada arkadaşlar kostümümü sevenler bir like atsın ama ben öldüm. Ölmedim! Evet, pingim çıkmıştı. Mükemmel ya. Ping. Ping mükemmel. Buradan da atlayamaz kesin pingden dolayı. Bu arada ışıldık direkt. Can toparlayıcı hiçbir şey yok. 1-7 white. Ping'e bak nak. Oğlum ping'e bak. Nak. Ping'e bak. Ping'im olmasa ben bu kadar kötü oynayamam. Aşırı kötüyüm. Bu nasıl bir ping? Kızım. Abi ekran dönmüyor ha. Abi ben adam benim yanıma ışınlanıyor burada 20 canıma. No. Bir klasik alacağım ya. Klasik her zaman daha iyi. Şuradan atlayabilirsem pingden dolayı. Evet, pingim birazcık indi. Ben niye klasik almadım? Dön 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 dön. Bir klasik, bir de şunu alayım. Bir de şurada. İyi. Arkadaşlar bu arada eğiminizi geliştirmek için neler yapacağınızı, hangi maplerde editlerinizi geliştirebileceğinizi yazarım yorumlara. Ya sen burada ne yapıyorsun? <laughs> Burada arkadaş. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarımızı kaldırmayı öğrenmek üzereyiz. Bu arada bir arkadaşımız daha geldi. Sen de diriltedi. Allah. Evet çabuk, let's go. Allah Allah, vuramadım, öldüm öldüm. Kesinlikle öldüm. 121! Headshot 121 gitti. Headshot 121 gitti. Bu nasıl oldu? Dur şuradan atlayayım. Göstereceğim ben size şimdi. Allah. 98 kare. Nasıl sen? Ulan şerefsizler ya. Şöyle olsun. 20. White diyor. Aga be reis.
Şimdi crack. Hayır. Mermim yokmuş. Mermim yokmuş. Şimdi crack. Şimdi crack. Hayır. Mermim olsaydı alırdım. Dur dur. Seni iyileştireceğim. Bir dakika. Seni iyileştireceğim çocuğum. Sadece sabır. Nasıl ya? Allah Allah gelmişler. Hayır. Arkadaşlar. 40 mı? Allah bunu. Bir dakika.